Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Duyuru videosunda söylediğim gibi Clash Royale'deyiz bugün. Evet arkadaşlar, bu benim ana hesabım. E, gördüğünüz gibi yedi bin kupayım. E, destem bu şekilde. E, yedi, yedi ya da altı yıl önce oyuna başlamıştım. Şimdi de ben e, hemen yan hesabıma geçeyim. Evet arkadaşlar, hesabı değiştim. Şimdi başlıyoruz kasmaya. <clears throat> İlk maçı zaten göstereceğim. Tabii ki. <clears throat> Zaten ilk maç her zaman, yani bu arenalarda zaten belli bir taktik var arkadaşlar. Herkes kendi kafasına göre oynar. O yüzden yani bu arenalarda pek bir taktik yok. Herkes kendi kafasına göre kart atar. Ee, <laughs> az önce şövalyeyi kaçırdım. Neyse, ya bu taktiği yaptığınızda şu e, dev artı mini pekka bu kupalarda bu taktiği yaparsanız zaten direkt üç taç alıyorsunuz. Eee Yani burada pek bir taktik yok. Ama eğer oyuna para yatırmayacak bir kişi olur olacaksanız kendinize bir deste belirleyin ve sadece o desteği maxlayın. O deste dışında e, bence paranızı harcamayın. Benim fikrim bu şekilde. Şimdi e, yani daha yeni gördüğünüz gibi neredeyse yirmi saniyede bir maç falan kazandık. Bunun nedeniyle e, bu nedenle işte arkadaşlar çoğu maça geçeceğim. İşte yani lazım olan maçlar şey yapacağım. Videoda çok uzun olmasın zaten. Ee, on beş dakika demiştim ama yani bilmiyorum. Zaten bugün iki arena atlayacak. Kemik çukuruna geçeceğiz ve barbar çanağına bir, e, geçeceğiz. İkinci maçı da göstereyim. Başlayalım. Zaten basit bir maç olacak. Dev arkası mini pekka yapın arkadaşlar. Okçuları bölelim. Gene dev arkası mini pekka geldi. Şöyle bir gelsin. dokuz iksir olsun bir. Önce bir şunu atalım arkadaşlar. Mini Pekka'yı savunalım. Mini, o zaman mini Pekka'yı sonra atacağız. E şimdi mini Pekka'yı atalım. Tamam arkadaşlar, bundan sonra bırakıyoruz. Zaten bitti. Alev topu atsa da kurtarmaz arkadaşlar bundan sonra. Bir de silahşör atalım da tam. İyi atmışız silahşörü. Ya gerçi mini Pekka her türlü alır da orayı. Neyse. Ya bu kupada botlardan farksız insanlar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. Hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Evet, hadi bakalım. Bunu da açalım bakalım ne çıkacak. Az önce altın çıktı. Ender. üç tane mini pekka fena değil. Şuradan Goblin alacağız arkadaşlar. Ee, yani ben de zaten ben para oyuna para yatırmayan bir kişi olduğum için kendi destemi belirleyeceğim. Ee, ben bu videoyu çekmeden önce biraz e, araştırdım desteler hakkında. Ee, birinci deprem oynayabiliriz arkadaşlar. Hem maxlanması kolay olan bir deste. Hem de e, yani e, hafif bir deste olduğu için çoğu kişinin oynayabileceği bir deste olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden birinci deprem oynayabiliriz. Ee, yani güzel bir deste. Birinci destelerini seviyorum. Evet, şimdi gene aynı taktiği yapacağız arkadaşlar. Basit zaten. Şövalyeyi bırakıyorum. Zaten bu kupalarda ee, yani şövalye kulenize vursa bile bir şey olmaz. Vurmuyor gibi bir şey zaten. Evet. Zaten üç taç attık. O dev de vursun, bir şey olmaz zaten. Mini P K'mız alacak orayı. Evet. Aldık bu maçı arkadaşlar. Yani bu kadar yani basit. Evet. Bu maçı da aldık. Bu gidişle video <laughs> e, çok uzun olmayacak. E, o zaman arkadaşlar ben arenanın son maçında size tekrar buluşacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şimdi e, kastım arkadaşlar. Bugün kemik çukuruna çıkacağız demiştim. Fakat e, belli nedenlerden dolayı yarın yazılıya çalış, yani bugün yazılıya çalışmam lazım. Bugün yazılıya çalışacağım ve başka ödevlerim olduğu için e, maalesef bugün sadece kemik çukurunda bırakacağım. Ama söz veriyorum yarın e, kemik çukurundan ta Büyü Vadisi'ne kadar geleceğiz. Yani yarın yedi yüz kupa kasacağım. Şimdi son maça girelim. Yarın Büyü Vadisi'nde olacağım ama yani bugün şeye çıkamayız maalesef. Şöyle. Ee, gene şey yapacağız. Bu taktik yani klasik. Artık adamlar biraz değişti ama. Yani bundan önceki maçtaki adam bir tık beni zorladı. Ee, yani sürekli kulübe dikti. Yani kulübe yaptı. Sonra ee, şey neydi? Mızraklı goblin attı. Goblin attı. O kadar zorladı ki beni. Yani bir dev sürekli zaten goblin kulübesine gittiği için hiçbir şey yapamadım ama ya şu minyonlardan nefret etmeye başladım. Şöyle biz bir atak toparlayalım. Arkadan çıkalım. Şöyle hemen goblin atı minyonu, siz böyle şeyler yapmayabilirsiniz de ben şu an zaten basit olduğu için yapıyorum. Evet, adamlar bir oklar attı zaten <laughs> gitti oraya.
Tamam, Mini Pekka orayı bitirir zaten diyecektim. Keşke silahşör ölmeyeydi. Mini Pekka atarsa kötü olur. Atmaz. Adam iyi oyuncu. Okları buraya attığına göre iyidir. Hep Mini Pekka gene vurdu, iyi. Oklar arkası dev yapacak. Oklar diyorum şey. Ee, şu okçular arkası dev. Pardon, dev arkası okçular. Şöyle. İnşallah doğru olmuştur. Heh, tam oldu. Bir de minyonlar atarsak zaten artık buradan kurtuluş şansı yok. Oklar atıyorum. <laughs> Buradan sonra bitti zaten. Evet, yeni arenamız hayırlı olsun. Evet, yeni arenaya yaklaşık şöyle diyeyim on beş dakikada falan geçtim yani. Evet, yeni arenaya geçtim. Yarın tekrar birlikte olacağız. Şöyle de göstereyim, maçlar peş peşe. Ee, gördüğünüz gibi peş peşe maçlar yaptım zaten. Hepsini üçledim. Sadece şu dediğim maç biraz beni zorladı. Zaten görüyorsunuz. Goblin. Goblin bastı. Ee, goblinler bastı. Goblin kulübesi bastı. Mızraklı goblin bastı. Minyon bastı. Benim elimde oklar yoktu. Alev topu atmak zorunda kaldım. Ee, böyle de bir video oldu bu. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.